Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte Valorant'ta vs atacağız arkadaşlar. Evet, kardeşimle birlikte bugün arkadaşlar Valorant'ta vs alacağız arkadaşlar kardeşimle birlikte. Haritamızı seçtim. Haritamızı seçtim arkadaşlar. Nereye Mina? Tamam. Arkadaşlar kardeşim su içmeye gitti. Ama arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Kardeşimi trolleyeceğim arkadaşlar ben. İlk başta ona bilerek yenileceğim yani. O birazcık yensin. Bir 5-6 tur vereceğim ona. Sonra büyük bir ihtimalle 5 tur vereyim. 5 turdan sonra böyle kötü oynayacağım. Sonra arkadaşlar bir anda onunla gerçek oynayacağım ve kafadan falan vurmaya çalışacağım. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi Mina'yı bekleyelim. Mina gelsin arkadaşlar. Ah geldi. Tamam mı? Başlatıyorum. Hazır mısın? Hazırsın. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Mina ne hissediyorsun? Kim yenecek sence? Sen mi yeneceksin? O jet alacakmış. Oğlum vs atıyoruz, bana niye söylüyorsun ne alacağını? Ben Sage alacağım. Hadi başlayalım.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz şu anda. Uğur Geçen eldivenlerimi taktım ve başlıyoruz. Onun da hesabı dün açtım. 2 seviye oldu. Ben de 34'üm. Ve başlıyor işte. Ya ne düşünüyorsun? Güzel düşünüyorum.
Sonuç ne olursa olsun omuz omuza savaşacağım tek ekip sizsiniz.
Şöyle başlıyoruz. Çok tamam. İstediğin silahları alabiliyorsun. Açıyorum hileleri. 10 tur oynayacağız ve başlatıyorum.
Savaş!
Başlattım. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Ve arkadaşlar ilk eli aldı. Oha. Nasıl aldın lan? Oha arkadaşlar ilk eli aldı.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Ama bilmiyor ki ben de şey yapıyorum. Neyse. Başlayalım. İkinci elden başlayalım arkadaşlar. Hadi. Nerede bu ya? Nereye saklandı? Bak arkamdan çıktı. Arkaladı ya. Arkadaşlar yeniliyorum, beni rezil ediyor ya.
İleri.
Rezil ediyor. Dün açtım hesapta profesyonel oldum. Hadi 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 vuracağım seni. Mermim bitti ama. Odin'le oynuyor. Ares'le mi oynuyorsun sen?
Gücüme güven.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3-0 öne geçtim yine. Vurdun ya zaten. Hadi hadi. Aha vurdum. Vurdum. Bu sefer vurdum arkadaşlar.
Sen bir kayasın, bense bir dağ.
Yes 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 yes.
Gidelim.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Böyle kendime koruma alanı yaptım arkadaşlar. Neredesin Mina? Mina! Aa vurdum. Yes, yanlışlıkla vurdum, anlamadım ama vurdum.
Yeterince iyi değillerdi.
Yes arkadaşlar.
Neredesin? Arkadan gelmiş ya. Öf ya. Arkadan gelmiş arkadaşlar. Neyse olabilir. 21 pingi var. Mina ne yapıyorsun ya? Olamaz, nasıl vurdun? Arkadaşlar rezil olacağım, son 5 tur kaldı.
Bir olalım.
Neyse ben başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben başlıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Son düşman temizlendi.
Ne oldu Mina? Ha doğru.
Savaş.
Arkadaşlar bir el daha versem mi? Belki veririm ama vermeyeceğim. Hiçbir şey konuşmam ha.
Direnmeyi bırak.
Arkadaşlar nasıl yeniyorum ben Mina'yı?
Birlikte.
Mina nasıl oluyor bu? Nasıl yeniyorum seni ya? Daha demin beni nasıl yeniyordun sen? Aa.
Taktikleriniz suya düştü.
Oha! Çok iyi oynuyorum Mina, nasıl yendim seni?
Rüzgarın yönü değişecek.
5-5 oldu Mina, çok şaşırıyorum. Oha! Oha Mina, seni nasıl vurdum?
Yolumuza çıkmıştın.
Mina seni nasıl vurdum ben?
Bana güvenin.
Mina'nın sesi kesildi arkadaşlar. Bir tane Şerif'le oynayacağım. Ben Şerif'le oynayamıyorum. Şerif'e alışık değilim.
Direnmeyi bırak.
Ben Ghost'cuyum arkadaşlar. Mina ne oldu? 7-5 oldu ya.
Gökleri bile tutacağım.
Şimdi arkadaşlar bir el daha vermeyeceğim. Şöyle bir tane bir şey alayım. Evet arkadaşlar, Mina'da kulaklık var.
Taktikleriniz suya düştü.
O yüzden birazcık şöyle konuşabilirim.
Ezip geçin.
Bir el daha versem mi diye düşünüyorum. Vereceğim arkadaşlar. Mina'da da kulaklık olduğu için beni duymuyor şu an. Bir el daha vereceğim. Yat aşağı. Arkadaşlar bana yat aşağı dedi.
Savaş.
Şimdi arkadaşlar bir el daha verdim. Hadi bir şey olsun diye. İlk çünkü ne? Son bir elim kaldı Mina.
Son düşman temizlendi.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Onu da 9'a kadar getireceğim.
Gidelim. Son sayı.
Arkadaşlar onu... Evet ya, çok ses var değil mi? Arkadaşlar onu da 9'a kadar getireceğim. Öyle başlayacağım. Tamam ben bekliyorum. <laughs> Onu arkadaşlar 9'a kadar getireceğim. Sonraki eli tek dokunuşla alacağım arkadaşlar onu.
Gökleri bile tutacağım.
Ha? Yok şey yok, yok sen oyuna bak. Yok şey, sen oyuna bak ya. Gidiyorum. Ya hayır. Ne yapıyorsun? Bıçaklıyor musun sen beni?
Hayır. 9-8 Mina çok şey geliyor. Evet arkadaşlar, son iki turu.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Hatta son bir turu bunu da alsın. Sonra ben alacağım zaten. Gel. Ah! Oha, nasıl öldüm? Şimdi arkadaşlar eldivenimi çıkarabilirim. Son el.
İleri.
Mina son el. Son el değil, uzatma var ya. Oho.
Yeterince iyi değillerdi.
Mina uzatma var ya. Of.
Bana güvenin.
Bilmiyorum.
Yolumuza çıkmıştım.
Oha. Mina direkt kafana gitti mermi. Ben ne yapayım? Mermi direkt kafana gitti. Oha. Nasıl yendim ben seni ya? Evet arkadaşlar, şu an gerçeği söylüyorum. Mia, ben seni aslında trolledim. İlk başta bilerek kötü oynadım. Sonra gerçek oynadım.
Abi sen bittin.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar abime kanalına video.
Görüşürüz. Bay bay.